Craft tamam. Kırmızı görürsem oyun biter. Ve amacım da bir tane şey bulmak. Ve bu sefer blok olarak buldum, yani kırmızı. Ve yeşil. Mor görürsem video biter. Görmemem lazım. Gelin lan buraya. Neler kılıçtan ben ha. Zombi köylü gel lan. Zombi köylüde mor var mıdır? Yoktur herhalde. Lan bana bak. Dangalak. Yok şu eti de çakmağım vardı benim. Lan. Oğlum. Lan zombilerin bana her şeyini zararı var kardeşim. Ah böyle evet. İleride bir takip var mıydı? Hayır. Evet. Lan. Lan. Tamam, mora dokunur. Yürü git. Hayatta kalmadı olmam gerekmiyor muydu? Ve zümrüt bulursam kazanıyorum. Hadi dur. Gel lan. Gel. Lan. Oğlum. Lan. Allah kahretmesin. Beni sen ne doğru çekiyorsun. Allah kahretmesin. Ya. Kaybettim. Abi.